Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde İl Jandarma Komutanlığı ekipleri iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü kapsamında dokuz yaşındaki otizmli Nida Karakuş'un jandarma aracına binme hayalini gerçekleştirdi.
Gel.
Nida'yı çekeyim ben.
Çek çek.
Ya gitti Nida. Neyse ben çektim.
Tamam önüne çek. Hı.
Ya.
Gel. Hoppala.
Doğan Mahallesi'nde ailesiyle beraber yaşayan Nida Karakuş'un jandarma ekiplerini görünce heyecanlanması ve araçlarını merak etmesi üzerine babası İl Jandarma Komutanlığı'nı arayarak durumu anlattı. Babasının talebi üzerine ikamete gelen ekipler bir süre sohbet ettikleri Karakuş'u jandarma aracına bindirerek ilçede tur attı. Jandarma personeliyle keyifli zaman geçiren çocuğa ekipler tarafından alınan hediyeler de verildi.
Ah Nida yüz tane oldu, aferin.
Tamam. Hı? Mutlu oldun mu?
Evde de oldu.
Kendisine bere ve yelek giydirilen Nida ekiple hatıra fotoğrafı da çektirdi. Karakuş'un ailesi de kızlarına bu sevinci yaşatan jandarma ekibine teşekkür etti.